Ben Büşra YURTSEVER, psikoloji lisans mezunuyum. Terapistim. Yetişkin ve ergenlerle çalışıyorum şu anda. Özel sektörde çalışıyorum. Herhangi bir kuruma bağlı değilim.
Hı hı.
Üsküdar'da seans alıyorum.
Hı hı.
Modern psikoloji ile tasavvuf psikolojisini harmanlayarak seanslarımı yürütüyorum.
Hı hı.
BDT, bilimsel ve davranışsal terapinin dışında tasavvuf psikolojisini de talep doğrultusunda seanslarımdaki işleyişe dahil ediyorum. Onun dışında yazarlık yapıyorum.
Evet.
Yine alanımızla iniltili olarak bilimsel ve ilmi makaleler yazıyorum.
Hı hı.
Çeşitli dergi ve internet sayfalarında, gazetelerde. Bu şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Teşekkürler. Peki özel bir soru sorayım. Alparslan Yurtsever'le akrabalığınız var mı?
Evet. Evet, bu şimdi sorulabilir. Yok.
<laughs>
Gönül bağımız var. <laughs>
Eyvallah, eyvallah. Büşra Hanım'la değerli arkadaşlar biz sosyal medyada tanışmıştık. Sosyal medyada tanıştıktan sonra sonraki süreçte şey yaptık. Nasip oldu. Bir İstanbul seyahatimde Büşra Hanım'la İstanbul'da bir kahve içmemiz nasip oldu. Böyle Boğaz'ın kenarında hasbihal ettik.
Hocam, Boğaz'ın kenarında değil, Pierre Eyüp Pierletti'ydi.
Evet, Pierre Loti ve sonra aşağı indiğimiz kısım nereydi hocam?
<laughs> Nereye indik? Orasını hatırlamıyorum. <laughs>
<laughs> İşte ben o Boğaz kısmı dediğim orasıydı. Pierre Loti'den sonra bir şey kısma inmiştik de orada muhabbet ettik. Aslında insanların zihinsel bağlarından ziyade gönül bağlarının birbirine bağlayıcı olduğunu daha net gördük. Hatta ilk tanışma sürecimizde Yurtsever soyadına binaen tanışıklığımız sosyal medyada eklemişliğimiz olmuştu.
Evet.
Devamında telefonla görüştük. Akrabalık bağımızın olmadığını, iki uç bölgelerde olduğumuzu. Sonra nasip oldu.
Aslında yakınız hocam. Siz Osmaniye'deydiniz. Ben Hataylıyım.
Hı hı.
Baba Hataylı.
Evet.
Hı hı.
İstanbul ekseninde şey diyorum hocam. Sonra nasip oldu. Orada görüştük. Sonra Vesselam dergisinde yazıları yayınlandı Büşra Hanım'ın. Hasbihal ettik. Muhtelif zamanlarda da yine yazışarak, konuşarak ama inşallah en kısa sürede o Pierre Loti'de tekrar bir kahve içerek o günden bugüne gelen değişimi, gelişimlerimizi istişare etmiş oluruz Büşra Hanım'la. Çünkü Büşra Hanım da o gün yaşamının belli bir noktasındaydı. Biz de o günden sonra işte kitabımız çıktı, çalışmalarımız oldu. Büşra Hanım'ı da çok mükemmel şekilde takip ediyoruz. Hem gazete köşe yazılarından hem yaptığı çalışmalardan. Evet, ben bu kadar diyorum. Tanışma süreciyle ilgili.
Verdiniz, teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılarınızın devamını dilerim. Herkese faydalı olduğumuz işler yaparız inşallah.
Evet. Şimdi Büşra Hocam, önce ben şöyle diyelim.
Evet. Hı hı.
Başarı konusunu, benim kitabımın ismi de Başarının Yolu. Hayat Okulunda ve Okul Hayatında Başarının Yolu olarak yazdık.
Hı hı.
Ama o kitabı ben seminer kitabı olarak planladım.
Hı hı.
Yani çok böyle akademik içerikli, zorlayıcı bir kitap olmamasını tercih ettim. Çünkü kafamda seminerlere yönelik 3 kitap çalışması vardı.
Hı hı.
Bir tanesi Sacayağı'nın öğrenci kitabıydı. Biri veli, biri de öğretmenlere yönelikti. Öğrenci kitabımızda Başarının Hayat Okulu'nda ve Okul Hayatında Başarının Yolu diye gittik.
Hı hı.
Şimdi işte bir aya kadar veli kitabımız çıkacak Allah nasip ederse. O kitabımız velilere yönelik olacak.
İnşallah.
Hep başarı konusunda çok şeyler yazıldı, söylendi. Ve başarının bir kanadının eksik olduğunu ve bu kanadının ihmal edildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
O noktada da seninle istişare ederken ya Büşra Hanım, biz bir program yapalım sizinle, hem hasret giderelim, yüzünüzü görelim, sesinizi duyalım dediğimizde ne olabilir dediğimizde bunun üzerinde yoğunlaştık.
Hı hı.
Sizi buna iten tercih nelerdi? Ve oradan konuya başlayabilirsiniz hocam.
İnşallah. Önce gelenlere, gelecek olanlara buradan selam verelim. Hoş geldiniz. İnşallah feyizli bir program olur. Hayırla konuşalım, hayırla bitirelim inşallah.
İnşallah.
Şöyle hocam, günümüzde de fazlasıyla görüyoruz. Hani her yerde başarı putlaştırılmış durumda. İşte başarmalısın, yapabilirsin, sen her şeyi elde edebilirsin, her şeyi yapabilirsin diye başarı odaklı putlaştırılmış bir çocuklar özellikle, gençlerimize özellikle, öğrencilere bir empoze edilmiş bir bakış açısı var. Ama baktığımızda toplum olarak gerek yaşlılarımız, gerek gençlerimiz, gerek eğitim camiasında, gerek siyasette bir şeyleri başarıyoruz fakat toplumsal olarak, aile olarak, ebeveynler olarak hep mutsuzuz ve sürekli ahlaktan yakınıyoruz. İşte başardı gençlik ama ahlak gitti. İşte edep gitti diyoruz. Saygı gitti diyoruz. Büyükler hakeza bir şeyleri elde ediyorlar, zengin oluyorlar, parayı elde ediyorlar, belli makamlara oturuyorlar. Fakat diyorlar ki evet ben bir şeyleri başardım, ettim ama mutmain değilim, mutsuzum. Ama onlara baktığınızda bir şeye başarı diyorlar. Başarı dediğimiz nedir? Her şeyi elde etmek, her şeyi tamamlamak, tamama erdirmektir. Kelime tabirine baktığımızda. Ama manevi cihetten baktığımızda başarı kelimesi bizim kültürümüzde şöyle ifade edelim hocam.
Hani az önce de bahsettik ya, işte ünvan sahibi olmak, makam sahibi olmak bu şekilde kafamıza kodlanmış. Çok iyi bir yerden mezun olmak, çok iyi bir şirkette çalışabiliyor olmak, bir yerden teklif alabiliyor olmak ya da bunun gibi maddi şeylere bağlı başarıyı kodluyoruz. Ama manevi açıdan baktığımızda bizim kelimemiz, yani başarı kelimesi Kur'an-ı Kerim'de de bizim lügatımızda da tevfik kelimesine eşdeğer.
Hı hı.
Ama başarı diye adlettiğimiz şeyin manevi anlamına baktığımızda tevfik kelimesine incelememiz gerekiyor düşünüyorum. Tevfik kelimesi bizim kültürümüzde şu tabire denk geliyor. Allah'ın niyetimizin ve çabamızın Allah'ın takdirine uygun şekilde olması tevfik, yani başarı.
Evet.
Deniliyor ki bu başarı kelimesi Cumhuriyet döneminde tevfik kelimesi kaldırılmış ve başarı kelimesi diye kalmış. Şimdi tevfikteki başarı kavramına demiştik? Gayretimizin ve niyetimizin Allah'ın takdirine uygun olması. Allah'ın takdirinden kastımız nedir? Yaptığımız her işin Allah'ın rızasına uygun diyoruz ama Allah'ın rızası neye bağlı? İnsanlara faydalı olmak, değerleri ayakta tutabilmek, manevi anlamda sağlıklı olmayı, dinç olabilmeyi ayakta tutarak bir şeyleri başarabilmek, bir şeyleri icat ediyoruz, bir şeyleri elde ediyoruz, eğitimi empoze ediyoruz, eğitim şöyle olmalı diyoruz, siyaset şöyle olmalı diyoruz. Ama bunları yaparken ahlaki değerleri de yapmış olduğumuz işin içerisine katmayı unutuyoruz. Burada devre şeye giriyor hocam. Başında da telaffuz etmiştim. Başarı hep, işte demiştim ya, Batı kökenli, Batı'nın bize uygulattığı başarı şu. Sen yapabilirsin, sen elde edebilirsin, sen istersen her şeye kadirsin, haşa. Bunu dediğimizde Allah'ın varlığını, her şeyi olduran bir yaratıcının olduğunu, hiçbir şeyin sadece bizim çabamızla olmadığını unutuyoruz. Yani sonuçta bize hareket kabiliyeti veren, şuur veren, her şeyi olduran ve öldüren Allah olduğunu, her şeyi başlatan ve sonlandıranın Allah olduğunu unutuyoruz. Dolayısıyla da hep bir bu konuda bir noksanlık söz konusu var. Şu anki çağımızda şöyle bir şey var gençlerimizde. Siz de çok fazla sık görüyorsunuz eğitim camiasında da. Ne olmak istiyorsun diyor, soruyoruz mesela. Fenomen olmak istiyorum. İşte Instagram'da fenomen, YouTube'da YouTuber olmak istiyorum diyorlar.
Çünkü etrafına baktıklarında başarılı insan eşittir para kazanan insan. Para kazanan insan şu an devirde ne var? İşte bir YouTube kanalı açacaksın. İçeriğinin ne olduğu önemli değil. Her şeyini paylaşacaksın. Herkese Instagram'da da öyle. Ya da ne bileyim televizyonlara çıkacaksın, görünür olacaksın. İsmin X bir kişi tarafından zikredilecek, başarılı olacaksın. Etiketin olacak, başarılı olacaksın. Ama toplum olarak geldiğimiz noktaya baktığımızda şöyle bir sıkıntı var. Ahlaki çöküntü var. Manevi değerlerimizi kaybediyoruz diye büyüklerimiz öykünüyor. Sürekli yakınıyoruz, pardon. İşte nesil bozuldu diyoruz vesaire vesaire. Ama bu konuda dediğimiz gibi bu ahlaki değerlerin aşılamıyor olması, aşılmamış olması ne yazık ki hem gençlerimize hem büyüklerimize büyük bir sıkıntı yaratıyor. Burada unuttuğumuz dediğim gibi Allah'ın, yani tevfiki elde edeceğimiz şeyin Allah'ın inayeti olduğunu unutuyoruz. Bunun için dediğimiz gibi ilk önce bu başarı kavramıyla tevfik kavramını iki ayrımını yapmamız lazım. Yani bunu oturtalım. Başarı değil, tevfik, muvaffakiyet. Muvaffakiyeti veren Allah'ın niyetimizi ve çabamızı onun arzu ve isteklerine göre yontmak nedir? Bir işi icra ederken mesela zengin mi olduk? Zengin oluyorsak fakire de yardım etmek. İlim mi elde ettik? Eğitimci miyiz? Eğitimimizi, çocuklarımızı zamana göre eğitirken aynı zamanda da ahlaki değerleri aşılayarak, işte alçak gönüllü olmayı, bir şeylerin, birilerinin başının üstüne basarak bir yerlere gelmeyi değil, adaleti gözeterek bir yerlere gelebilmeyi. Bunları yaparken ne yazık ki hep unutuyoruz. Ne? Kendi benliğimizin, arzularımızın isteğine göre bir başarı elde ediyoruz. Ne oluyor bir süre sonra? Ne yazık ki manevi boyutunda bir tatminsizlik, huzursuzluk, karşı tarafa fayda vermeyen, sadece kendi arzu ve isteklerimizi gerçekleştirdiğimiz bir başarı elde ediyoruz. Ama ne oluyor? Muvaffak olmuyoruz. Yetinmiyor. Sürekli başka bir şey istiyoruz. Ama muvaffakiyet dediğimiz şey her iki cihanda yaptığımız her işi eğer ne deriz? Fıtratımıza uygun bir şekilde güzellik doğrultusunda yaparsak her iki cihanda muvaffak oluruz. Ama şu an mesela şunu da hocam siz de fark ediyoruz. Mesela toplumumuzda şöyle bir algı da var. Konudan konuya gibi atlıyor oluyorum ama yetiştiremeyeceğim diye de korkuyorum bir yandan.
Yok yok, yetiştiririz. Rahat ol hocam.
<laughs> Bir yandan da not aldım. Biraz hafızam zayıftır benim.
Şimdi şöyle bir şey var toplumumuzda da. İşte Batı uzaya çıktı, Batı işte teknolojiyi icat etti, biz hala yerimizde sayıyoruz diyoruz. Toplum olarak şurada da şunu kaybediyoruz. Yani Batı, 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 Batı diye öykündüğümüz duruma baktığımızda şimdi onların başarı dedikleri şeyler işte teknolojiyi ürettiler, atomu geliştirdiler, yok efendim füze icat ettiler. Ama baktığımızda bunu ne için kullanmışlar mesela? İlk atomu icat ettiklerinde bombalama, işte bir toplumu yok etme, öldürme, buna kullanmışlar.
Evet.
Ondan sonra füzeleri hakeza baktığımızda savaş açmak için kullanmışlar değil mi?
Hı hı.
Yani vesaire. Teknolojiye hakeza şu an bakıyoruz. Tabii faydaları olmakla beraber şu an bütün evlerimizi, bütün toplumu sarmış durumda. Hatta işte teknoloji diye ürettikleri şeyler evimizin içerisinde yediğimiz, içtiğimiz şeylere varana kadar bizi istila etmiş durumda. Hatta kontrol ediliyoruz. İşte çip takılacak, ondan bahsediyoruz. Yani hayrına işlemiyorlar bir şeyi. Yani çünkü orada ne var? Onlara göre bunlar bir başarı ve bu başarıyı bir toplumu yıkmak olarak, düzeni alt üst etmek olarak görüyorlar. Ama yine görüyoruz ki muvaffak olamıyorlar değil mi? Muvaffakiyet nedir? Allah'ın takdirinde olmadıkça, Allah bir şeye izin vermedikçe istedikleri kadar kendini başarılı sansınlar ama yapmış olduğu hiçbir plan, hiçbir sistem işlemiyor. Muvaffakiyet değil, başarılı oluyorlar ama sadece kendi arzu ve isteklerine göre hareket etmiş oluyorlar. Toplumsal olarak bir yıkıma, felakete, yani yıkıma, felakete alt üst etmeye sebep oluyorlar. Ama biz buna ne diyoruz? İşte vay be, Batı'ya bak, başarılı adamlar neler yapıyor diyoruz. Ama bu başarı değil. Bunu artık hani ayırt edelim. Yani Batı Batı demekten, öykünmekten vazgeçelim.
Evet.
Şimdi bu hocam manevi tarafına baktık. Yani ağzımıza şu başarı kelimesinden ziyade muvaffakiyet kelimesini yerleştirelim. Allah'ın tevfikiyle inşallah bu kelimeleri bir kere ilk önce bilincimize yerleştirelim. Bir de hocam şunu söylemek istiyorum. Şimdi öğrenciler için de bu özellikle eğitimde yer alan kişiler için de böyle dinimizde 5-6 tane özellikle maddeler var. Ayetlerde de geçen. İşte başarılı olmak için çocuklar ne yapmalı? Başarının yolları diyoruz. Başarının işte 10 maddesi diyoruz, sıralıyoruz vesaire. Ama bunların daha sağlam kök salabilmesi için Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen 5 tane not aldım madde var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama bahsetmeden önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu elimde bir tane kitap var. İmam Gazali'nin Yöneticilere Altın Öğütler diye bir kitap. Bunu eğitmenler okuyabilir, siyasi adamlar, siyasetçiler okuyabilir, bir şirket sahibi okuyabilir, eğitimci okuyabilir, anneler, babalar okuyabilir. Burada herkese uygun hem Kur'an-ı Kerim'den öğütler var, hem büyük İslam alimlerimizin kendi hayatlarında uygulamış olduğu desturlar var. Burada bu konumuza binaen iki tane paragraftan bahsetmek istiyorum. Şimdi başarılı olabilmemiz için başında söylediğim gibi bu hayatta kendi arzu ve isteklerimizin yerine gelmesini mi istiyoruz, yoksa her iki cihanda muvaffak olduğumuz sonsuz başarıyı mı istiyoruz? Bunun ikisinin kararını vermemiz lazım. Bunun için İmam Gazali diyor ki anını iyi tanıman lazım diyor. Anı. Yani ne için yaşadığını bilmen lazım diyor. Ve iki tane kişiden bahsediyor. İki grup insandan. Okumak istiyorum. Diyor ki şunu bil ki diyor, insanlar iki gruptur. Bir grup dünyanın haline bakıp uzun ömürlü olmayı temenni ederek ona sımsıkı sarılır diyor. Diğer grup insan vardır ki diyor, onlar akıllıdır. Onlar devamlı son nefesi göz önüne getirip sonuçta nereye gideceklerini, dünyadan sağlam bir iman ile nasıl ayrılacaklarını, dünyadan yanlarında kabre neler götürebileceklerini, ölümlerinden sonra arkasındaki insanlara neler bırakacaklarını ve bunların kendilerini yükleyeceği vebali düşünürler diyor. Şimdi bu iki tip insanı baz alalım hocam. Şimdi sadece bu dünyanın yani zamanın, vaktin bu dünya olduğunu düşündüğümüzde başarı dediğimiz şey sadece arzu ve isteklerimizi yerine getirip yaşamaksa, benliğimize, nefsimize göre hareket etmekse yaşarız, her istediğimizi yaparız. Ama bunun sonrası var. Ve şu ayetimiz var. Sonuçta ölüm hak, ölüm gerçek. Bu dünyadan ibaret değiliz. İsra suresi yanlış hatırlamıyorsam ya da Bakara suresi de olabilir. Biz Allah içiniz ve ona döndürüleceğiz diyor. Biz Allah için isek bu dünyada aldığımız nefes, yaptığımız iş, meşguliyet, başardığımız işler kim için, ne için? Kendim için mi başarıyorum? Sadece arzu ve isteklerimi yerine getirmek için mi? Yoksa hem insanlara faydalı olayım hem de Allah'ın ne denir? Allah'ın muvaffakiyetini kazanmak için mi? Bunun iki kararını vermemiz lazım. Şimdi biz hangi tip insanız? Sadece dünyanın buradan ibaret olduğunu bilip her şeyi yapanlardan mıyız? Yoksa ben bu dünyaya bir amaç için, bir maksat için geldim. Belli bir zamanım var. Burada yapmış olduğum her işin bir anlamı, bir manası var deyip mi hareket ediyoruz? Şimdi bunu düşünmek lazım. Bunu baz alarak şuradan devam etmek istiyorum. O ayeti de unutmayalım. Biz Allah içiniz Allah'a döndürüleceğiz. Bir de şu var. Bu da Bakara suresine geçiyordu sanırım. Herkes kendi mizaç ve karakterine göre hareket eder ve Rabbimiz kimin doğru bir yol tutturacağını iyi bilmektedir. Şimdi bir şeyleri evet yaşıyoruz ediyoruz. Herkesin farklı mizaçları, karakterleri var. Kimi tembel, kimi azimli, kimi misal veriyorum. Yani herkesin farklı farklı huyları ve yapıları var. Bu da insanın hayata bakış açısını etkiliyor. Başarıya bakış açısını etkiliyor. Ama Allah da diyor ki herkesin kendi fıtratına uygun bir yapısı var. Ben diyor, herkes diyor iradesini kullanırsa, nerede nasıl davranacağını iyi bilirse ben onun nereye varacağını, hidayet edip eremeyeceğini bilirim diyor. Şimdi bu şekilde baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de başarının hocam 3 tane ana maddesinden bahsediyor. Ona bakacağız şimdi. Not aldım ben buraya. Çok unutkan olduğum için. Çok hızlı konuşmuyor muyum?
<laughs> Hocam arada nefeslendireceğim sizi. Biraz şöyle aktarmak istediklerinizi paylaşın. Arada ben gireceğim.
Hı hı. Sonra hocam söyleşi yapalım böyle soru cevap gibi olsun. Ben böyle hızlı hızlı her şeyi anlatıyorum.
Aynen. Aha.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hocam 3 tane ana şeyden bahsediyor. Başarının sırrıyla alakalı. 3 esasa dayanır diyor. Biri diyor bilinç, uyanıklık ve hedef belirleme. 2 araç ve imkanlar. 3 çaba ve gayret. Bunlar olmazsa olmaz deniliyor ve şöyle bir şey var. Eğer insan en iyi yaşam tarzını teşhis edemez veya gerekli araç ve gereçlere sahip olmazsa ya da gayret göstermezse kesinlikle yaşamında başarılı olamaz. Bu yüzden özellikle hayat yolumun başlangıcında bulunan akıllı bir insanın, bu gençler olabilir özellikle, en acil görevi en iyi yaşam tarzını tanımasıdır. Başında da söyledik. Hayat amacı neydi? Sadece arzularını gerçekleştirmek mi? Yoksa her iki cihanda da saadeti yakalayıp Allah'ın muvaffakiyetini kazanmak mı? Bu konuda diyor çaba sarf etmeli kişi.
Şimdi en iyi yaşam tarzı nasıl? Evet, yeni bir yaşam tarzı keşfetmesi gerekiyor. Peki bu nasıl keşfedecek? En sağlıklı, tabii anne babalarımız eğer bu konularda bilinçliyse onlar yönlendirmesi. Eğer eğitimcilerimiz bilinçliyse onlar yönlendirmeli. Fakat en sağlıklı şey Allah'ın kelamı tabii de. En net, en açık, net bize bilgi veren Allah'ın kelamı. O da diyor ki Kur'an-ı Kerim'de başarının sırrıyla alakalı çaba şu şekilde ifade ediliyor. Hayatta başarının sırrının bilinç, olanaklar ve çaba olarak üç kısma ayırdık demiştik. Diyor ki bizim için çaba sarf edenleri yollarımıza hidayete ederiz. Hidayete erdiririz. Şimdi bizim için çaba sarf edenler demek ne? Bizim için derken işte az önce de bahsettik. Toplumun iyiliğine, ahlakına baz alarak bir de Allah'ın emrine uygun, sünnetine uygun, Kur'an'a uygun iş işlemek. Şimdi bu Kur'an'da cihat kelimesiyle geçiyor. Cehüdi diye tabir ediliyor. Yanlış olmasın, çok kendi alanım değil, ihtisasım değil, hadsizlik etmek istemem. Cihat etmek diyor. Yani sen Allah için uğraşırsan biz seni hidayete erdiririz, biz senin en yakın yardımcınız diye kelamlar geçiyor. Sonra diyor ki insan için çalıştığından başka bir şey yoktur. Bir de Peygamber Efendimizin şöyle bir şeyi var çabayla alakalı. Hayatta diyor çok çaba gösteren, çalışan insanları evin dışında durup sürekli kapı çalan insana benzetmiş ve şöyle bir şey var. Kapının kulbunu döven içeri girer diyor. Kapının kulbunu ısrarla vuran, İmam Ali'nin bir sözü var. Kapının kulbunu ısrarla vuran içeriye yol bulur. Bir şeyi arayan aradığının hepsini veya bir bölümünü elde etmiş olur. Bir hedef uğruna bütün gücüyle uğraş veren istediği hedefe ulaşır gibi.
Hı hı.
Çabanın önemini arz eden sözler var. Tabii çaba yeterli değil. Hocam şimdi çabayı yapabilmemiz için de istekli ve kararlı olmamız lazım değil mi? Çoğu gençlerimizde şu var. İşte tembellik, uyuşukluk. Bunun sebebini de İmam Ali şöyle ifade ediyor. Tembelliğin sebebi diyor. Pardon özür dilerim. Başarının engeli de diyor tembelliktir. Tembellik zaferin afetidir diyor. Tembelliğe tutulan bir kimse arzusuna yetişemez. Yani hedefine ulaşamaz. Peki biz bu tembelliği nasıl yeneceğiz? Tembelliğin tedavisi nasıl olacak? Bunun için de şöyle bir yine İmam Ali'nin bir tavsiyesi var. Tembellik nasıl yenilecek diye.
Ne demiştik? Tembelliğin sebebi isteksizlik. Yani dedik ya, isteksizlik.
Evet.
Peki bu isteksizliği nasıl yeneceğiz? Yine İmam Ali'nin, yanlış hatırlamıyorsam, tembelliğe karşı diyor azim ile yürüyün.
Hı hı.